Son zamanlarda kendinizi biraz boğulmuş hissediyorsunuz. Değil mi? Gece geç saatlerde gözlerinizi tavana dikmiş, her şeyin yanlış gittiğini ya da gidebileceğini düşünerek uykusuz kalıyorsunuz. Kendinize bir an duraklamak için fırsat yaratmaya çabalarsınız. Derin bir nefes alarak başlarsınız. Ama göğsünüzde, karnınızda beliren o yoğun his bir türlü bırakmaz sizi. Stres, belirsizlik ve korku. Gündüzleri yüzünüze bir gülümseme yerleştirip geçiştirirsiniz. Ama içinizde sessiz bir savaş sürüp gider. Biliyor musunuz? Aslında yalnız değilsiniz. Gerçekten birçok insan dışarıya gösterdiklerinden çok daha fazlasını içinde taşıyor. Para, ilişkiler, gelecek, insanların bizim hakkımızda ne düşündükleri konusunda sürekli kaygılanıyoruz. Her detayı planlamaya, her sonucu kontrol etmeye çalışıyoruz. Ama bir türlü yeterince iyi hissetmiyoruz. O yüzden, peki şimdi ne yapmalıyız? İşte burada, belki de beklemediğiniz bir nasihat var. Tüm bu kaygıların cevabını, modern bir uygulamada ya da bir terapistin ofisinde değil, tarihin derinliklerinde, milattan önce üç yüzlü yıllara dayanan kadim bilgelikte bulduğunuzu düşünseniz. Sizlere stoacılıktan bahsediyorum. Romalı imparatorların, askerlerin, kölelerin ve akademisyenlerin uyguladığı o sarsılmaz felsefe. Ve tahmin edin ne oldu? Bu felsefe bugün de aynı şekilde işe yarıyor. Çünkü o zamanlarda da hayat tahmin edilemezdi. Tıpkı günümüzde olduğu gibi. İnsanlar savaşlar, ihanetler, hastalıklar ve kalp kırıklıklarıyla yüzleşiyorlardı. Etraflarındaki kaosu kontrol edemiyorlardı. Ama buna verdikleri tepkiyi kontrol etmeyi öğrendiler. Bugün konuşacağımız konular tam olarak bu çerçevede şekilleniyor. Endişelerinizi geçici değil, derinlemesine, anlamlı bir şekilde sonlandıracak sekiz stoacı alışkanlığı birlikte keşfedeceğiz. Bunlar sadece basit ipuçları değil, köklü zihniyet değişimleri, içsel huzur inşa etmek için tasarlanmış kadim araçlardır. Ve merak etmeyin, bu sıkıcı bir tarih dersi değil. Hiçbir felsefe diplomasına ihtiyaç duymadan anlayabileceğiniz, hayatın içinden bir şey. Bugün konuşacağımız her şey pratik, basit ve oldukça gerçek olacak. İster bir öğrenci olun, ister bir ebeveyn, bir girişimci ya da her gün hayatta kalmaya çalışan biri. Sizin için burada mutlaka bir şey var. Başlamadan önce küçük bir kişisel hikaye paylaşmak isterim. Birkaç yıl önce tamamen tükenmiş durumda. Çıkış yolumu kaybetmiştim. Günde seksen kez telefonuma bakıyor, e-postaları yeniliyor, sürekli onay peşinde koşuyor. Aşırı düşünme denizinde boğuluyordum. Kaygı duymanın bir sorumluluk göstergesi olduğunu sanıyordum. Ama aslında demek istediğim şuydu. Kendime güvenmiyordum. Bir gece Marcus Aurelius'tan bir alıntıya denk geldim. O büyük Romalı imparator, savaşlar ve salgınlar sırasında günlüğünü tutuyordu ve şöyle dedi. Zihin üzerinde güce sahipsin, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark et ve asıl gücü bulacaksın.
Bu söz beni yıldırım gibi çarptı. Yıllarımı kontrol edilemez olanı kontrol etmeye harcamıştım. Fakat kendi zihnimi yönetme çabasında hiç bulunmamıştım. İşte o noktada her şey değişmeye başladı. Daha fazla okumaya, stoacı alışkanlıkları uygulamaya, stresle baş etme biçimimi yeniden yönlendirmeye başladım. En güzel yanı şu ki, içsel huzur bulmak için hayatınızı baştan aşağı değiştirmeniz gerekmiyor. Hayatınızı görme şeklinizi değiştirmeniz yeterli. İşte bu sekiz alışkanlık da sizi tam olarak bu değişime yönlendirecek. Her birini adım adım, sindirerek inceleyeceğiz. Gerçek stoacı düşünürlerden alıntılar duyacak, bu alışkanlıkların antik filozofların yanı sıra günümüzde gerçek insanlara nasıl yardımcı olduğunu örneklerle göreceksiniz. Tam sizi ve beni ilgilendiren bir yolculuğa çıktık. Bu bir video olmanın ötesinde, dertleştiğimiz bir sohbet. Şimdi, derin bir nefes alarak odaklanın. Kırık dökük değilsiniz, kaygılanmakla zayıf düşmezsiniz. Ama tepkinizi değiştirecek kadar da güçlüsünüz. Ve işte tam burada, birlikte bunu başaracağız. O yüzden, eğer bu sözler hislerinize hitap ettiyse, lütfen yorumlara kontrol yerine huzuru seçiyorum yazın. Eğer bu size bir şey ifade ettiyse, beğenip, yorum yapın, paylaşın ve abone olun. Düşüncelerinizi de yolda benimle paylaşmayı unutmayın. Her yorumu okuduğumu bilmenizi isterim. Şimdi, hazırsanız başlayalım. İlk olarak, önceden tasavvur etme sanatını öğrenmeliyiz. Size bir şey sormak istiyorum. Hiç gerçekleşmeyen bir şey hakkında kaygılandınız mı? Elbette kaygılandınız. Hepimiz kaygılanıyoruz. En kötüsünü hayal ediyoruz. Bir ayrılık, iş kaybı, küçük düşme, hastalık ve aniden bedenimiz bu durumlar gerçekten yaşanıyormuş gibi tepki vermeye başlıyor. Kaygı bizi içten içe tüketiyor. Ama stoacılar bu duruma karşı güçlü bir çözüm sunuyor. Premeditatio malorum, yani kötülerin önceden tasavvuru. Seneca bir zamanlar şöyle demişti: gelecekteki sıkıntıları önceden sezen kişi, onların yıkıcı gücünü elinden alır. İlk bakışta kötü şeyleri düşünmek olumsuz gibi görünebilir. Ancak gerçekte bunun tam tersi olduğunu belirtmek gerekir. Bu, korkmaktan çok, hazırlıklı olmayı anlatır. Her sabah bir stoik kendine sorar. Bugün neler yolunda gitmeyebilir? Hangi sınavlarla yüzleşebilirim? Hangi hakaretlerle karşılaşabilirim? Hangi kayıplar belirebilir? En kötüyü sakin bir şekilde hayal ederek, o korkulan şeylerin gücünü ellerinden alırlar. Onlar, zor zamanlarla yüzleşmeden önce onlarla barış yaparlar. Şimdi, bu alışkanlığı hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi düşünelim. Önemli bir toplantıdan önce en kötü ne olabilir?
Diye sorun kendinize ve bu durumda nasıl bir güç ve zarafetle davranacağınızı zihninizde tasarlayın. Büyük bir karar almadan önce, her şeyi kaybetsem bile içimde ne kalır? Diye sorun. Güne başlamadan önce, bugün beni kim sabrımdan test edebilir? Ve ben nasıl bir stoik gibi yanıt verebilirim? Duyguların kölesi olmadan. Kaygı, her zaman bilinmeyenden kaynaklanır. Ama zihninizde daha önce canlandırarak savaşa girdiğinizde sarsılmaz olursunuz. Hala gerginlik hissedebilirsiniz. Ama bu sizi tamamen ele geçiremez. Onurunuzu, öz disiplininizi, içsel huzurunuzu canlandırmış olacaksınız ve bu, hayata körü körüne barış umarak giren ama savaş için hiçbir hazırlığı olmayan insanların yüzde doksan dokuzundan daha güçlü kılar sizi. Bundan böyle, günlük rutininize veya bir sonraki büyük zorluğunuza başlamadan önce iki dakikanızı ayırın. Gözlerinizi kapatın ve olabilecek kötü senaryoları sakin bir şekilde gözden geçirin. Sonrasında kendinize hatırlatın. Ben hazırım. Çünkü stoacılık tam olarak budur. Kötü şeylerin olmuyormuş gibi davranmak değil, onlara hazır olmayı öğrenmek ve böylece sizi kontrol etmelerine engel olmaktır. İkinci adım, kontrol testi uygulamaktır. Hiç elinizin altında olmayan şeyler için endişelendiğinizi hissettiniz mi? Hava durumu, insanların düşünceleri, geçmiş, ekonomi, birisinin mesajınıza yanıt vermemesi. Hepimiz bu durumu yaşadık. Kontrol edemediğimiz şeylere odaklandıkça kendimizi daha çaresiz hissederiz. İşte burada, Stoiklerin en güçlü araçlarından biri olan kontrolün ikiliği devreye girer. Epiktetos, büyük Stoik filozoflardan biri olarak şunları söylemiştir. Bazı şeyler bizim kontrolümüzde, bazıları ise değil. Basit sözler ama huzurun anahtarını taşıyorlar. Stoikler, hayattaki her şeyin iki kutuya düştüğünü savunmuşlardır. Birincisi, kontrol edebileceğiniz şeyler. Düşünceleriniz, hareketleriniz, tepkileriniz, değerleriniz. İkincisi, kontrol edemeyeceğiniz şeyler. Diğer insanlar, sonuçlar, geçmişiniz ve geleceğinizin çoğu. İşte burası, çoğu insanın yanıldığı yerdir. Enerjilerinin yüzde doksanını kontrol edemedikleri şeylere verirler. Bu da kaygı, bitkinlik ve çaresizlik hissine yol açar. Fakat bir stoik bilge, o enerjiyi başka yere yönlendirir. Bir stoik eleştirildiğinde, söylenenlere takılmaz. Nasıl cevap vereceğine odaklanır. Belirsizlikle karşılaştığında, geleceği tahmin etmeye çalışmaz. Zihnini hazırlamaya çalışır. Bir stoik ihanet gördüğünde, acının içinde boğulmaz. Karakterini temiz tutmak için mücadele eder. Bu, kontrol testidir. Kendinize her kaygıda sorun. Bu benim kontrolümde mi? Eğer cevap hayırsa, bırakın gitsin. Eğer cevap evetse, yalnızca yapabileceğiniz şeylere odaklanın. Bu alışkanlığı gün içinde nasıl kazanabileceğinizi düşünelim. Zihniniz dönerken durun ve sorun. Bu benim kontrolümde mi?
Kontrolümde değilse, onu okyanusta bir taş gibi bırakmayı hayal edin. Gitmiştir. Sonra sorun, şu anda kontrolümde olan nedir? Ve harekete geçin. Diyelim ki, biri internette sizi aşağılamış olsun. Onların sözlerini kontrol edebilir misiniz? Hayır, bu imkansızdır. Ama kendinizi onların seviyesine düşürüp düşürmeyeceğinizi kontrol edebilirsiniz. Diyelim ki, beklediğiniz işi alamadınız. Kararı kontrol edebilir misiniz? Hayır. Ama becerilerinizi geliştirmek ve tekrar denemek için çaba harcayabilir misiniz? Evet, kesinlikle. Bu şekilde yaşadığınızda muazzam bir şey olur. Zihinsel olarak sadeleşir, duygusal olarak verimli, ruhsal olarak güçlü olursunuz. Enerjinizi duvarlara fırlatmaktan vazgeçer, pencerelere dökersiniz ve zamanla endişe yavaş yavaş yok olmaya başlar. Hayat kolaylaştığı için değil, zihniniz daha güçlü olduğu için. İşte bu, stoik bir yaklaşımdır. Marcus Aurelius'un yazdığı gibi, aklın üzerinde gücün var, dış olaylarda değil. Bunu fark et ve gerçek gücünü bulacaksın. Şimdi, yorumlara bu ifadeyi bırakmanı istiyorum. Eylemlerimi kontrol ederim, dünyayı değil. Üçüncü kural, zihnini korumak için zihinsel besinleri sınırlamaktır. Gelin dürüst olalım. Kendi yaşamın nedeniyle değil, gördüğün, duyduğun ya da tükettiğin şeyler nedeniyle kaç kez kaygı hissettin? Belki de olumsuz bir manşet, politikalar hakkında sürekli şikayet eden toksik bir arkadaş ya da sosyal medyada hayatında geri kaldığını hissettiren o gösterişli paylaşım. Stresinin çoğu dışarıdan gelen bir yüktür. O senin yükün değil, çevrendeki dünyadan aldığın bir ağırlıktır. İşte bu yüzden Stoikler, zihinlerine ne gireceği konusunda son derece bilinçliydiler. Seneca, seni geliştirecek olan insanlarla birlikte olmanı, kendini geliştirebileceğin kişileri karşına almanı önerdi. Bu kural bugün de geçerlidir. Sadece insanlar için değil, tükettiğin her şey için. Zihnini çöplerle dolduramazsın ve karşılığında huzur bekleyemezsin. İşte burada güçlü bir alışkanlık var. Zihnine aldıklarını sınırlamak. Zihnini bir tapınak gibi koru. İşte bunu nasıl yapacaksın? Seni güvensiz, öfkeli ya da tepkisel hissettiren sosyal medya hesaplarını takip etmeyi hemen bırak. Haberleri günde beş ila on dakika ile sınırlı tut. Sürekli ekranı kaydırmadan, seçilmiş kaynaklardan beslen. Sürekli şikayet eden, dedikodu yapan ya da hayatına korku getiren insanlardan uzak dur. Dijital dünyanı kendin oluştur. Zihnini bilgelerle, güçle, netlikle besle, gürültüyle değil. Bu cehaletle ilgili değildir.
enerjini korumakla ilgilidir. Stoikler, zihnin bir bahçe gibi olduğunu düşünürlerdi. Eğer yabani otların serbestçe büyümesine izin verirsen, asla huzurun çiçek açmasını göremezsin. Ve bunun işe yarama nedenine gelecek olursak, kaygı yakıta ihtiyaç duyar. Eğer onu aç bırakırsan, ölür. Her görüşe tepki vermek zorunda değilsin. Her hikayeyi içine çekmek zorunda değilsin. Senin bile olmayan acıları taşımak zorunda değilsin. Sakin bir akıl, pasif bir akıl değildir. Korunmuş bir akıldır. Zihinsel bir kapı inşa et. Her bilgi parçasıyla kendine sor. Bu beni güçlendiriyor mu yoksa zayıflatıyor mu? Eğer zayıflatıyorsa, dikkatini hak etmiyor demektir. Epiktetos'un söylediği gibi, başına gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğin önemlidir. Ama ya senin tepkilerin, içeri aldıkların tarafından şekilleniyorsa, zihnine girenleri kontrol et. Çıkanları kontrol et. Huzurunu kontrol et. Bunu hatırla. Aşağıya şunu yazarak mühürle. Zihnimi bir tapınak gibi koruyorum. Dördüncü kural, günlük yansıma yapmaktır. Zihni bir savaşçı gibi eğitmek gerekir. Hayal et ki her gece yatmadan önce, kasvetli bir ekran kaydırması yapmak veya kaygıya boğulmak yerine, sessizce oturup kendine şu soruları soruyorsun. Bugün nasıl yaşadım? Bu, Stoiklerin temel alışkanlıklarından biriydi. Kaygıyı ortadan kaldırmanın en güçlü yollarından birinin, günlük eylemlerini gözden geçirmek olduğuna inanıyorlardı. Yargılamak için değil, anlamak için. Seneca bir kez şöyle yazdı. Işık kapandı ve eşim sessizleştiğinde bütün günümü inceliyorum ve yaptıklarımı gözden geçiriyorum. Bu durumu bir düşünün. Kaygımızın ne kadarı işlenmemiş düşüncelerden, asla anlamadığımız anlardan, göz ardı ettiğimiz duygulardan ve ders almadığımız hatalardan geliyor. Günün bitip bir sonraki güne koşuşturmak yerine, Stoik oturuyor ve günüyle yüzleşiyor. Kendine soruyor. Bugün cesaretle mi hareket ettim? Dışımda bir şeyin huzurumu kontrol etmesine izin verdim mi? Pişmanlık duyduğum bir şey söyledim mi? Değerlerimi korudum mu? Her gün düşünerek, Stoik sadece olayları hatırlamaz, aklını yeniden programlar. Ve bu alışkanlık zamanla seni zihinsel bir bilge haline getirir. Desenleri görmeye başlarsın. Seni tetikleyen nedir? Enerjini emen nedir? Seni yukarı çıkaran nedir? Tepkilerine daha fazla dikkat eder. Duygularınla daha disiplinli olur. Prensiplerine daha bağlı hale gelirsin. Şimdi bu alışkanlığı nasıl geliştireceğine gelelim. Her gece sadece beş ila on dakika ayır. Sessizce otur. Sor. Bugün neyi iyi yaptım? Yarın neyi daha iyi yapabilirim?
Kendine kızma. Sadece gözlemle. Mümkünse bir günlüğe yaz. O, senin aynan olsun. Ve eğer kötü bir gün geçirdiysen, güzel, şimdi nerede büyümen gerektiğini biliyorsun. Kaygı, geçmişimizden kaçtığımızda çoğalır. Ama bu durumla yüzleştiğimizde, dürüst ve soğukkanlı kaldığımızda gücünü kaybeder. Marcus Aurelius, meditasyonlarında her akşam bunu yapardı. Onu dünya için yazmadı, kendisi için yazdı. Ayakta kalmak, alçak gönüllü olmak ve uyum içinde kalmak için. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz. Peki, bu eylemin avantajı nedir? Netlik içinde uykuya dalar, bir amaçla uyanırsınız. Zamanla, zihniniz döngüsel düşüncelerden uzaklaşır. Çünkü derin bir düşünme, sizi yere sağlam basmanıza yardımcı olur. Topraklanmış bir insan, korkular tarafından sürüklenmez. Beşinci nokta, kader sevgisi, amor fati. Sadece kabullenmekle kalmayın, onu sevin. Şimdi dürüst bir soru sorayım. Kaygılarınızın ne kadarı gerçeklikle olan mücadelenizden geliyor? O ilişkilerin bitmesini istemediniz. O fırsatların kaybolmasını istemediniz. Kötü haberlerin sizi bulmasını istemediniz. Peki, ne oluyor? Gerçeğe karşı savaşıyorsunuz. O durumu tekrar tekrar düşünüyorsunuz. Sorguluyorsunuz. Farklı olmasını diliyorsunuz. Ve yavaşça o direnç kaygıya, hüzne, hatta acıya dönüşüyor. Ama Stoikler bunun için radikal bir uygulamaya sahipti. Kader sevgisi, amor fati. Bu, olanı yalnızca kabullenmekle kalmayıp, onu sevmeyi öğrenmek demektir. Her talihsizlik anını, ceza değil, yolculuğunuzun bir parçası olarak görmektir. Friedrich Nietzsche, stoacılık tarafından derinden etkilenerek şöyle söyledi. Bir insan için büyüklük formülüm, kader sevgisi, amor fati. Hiçbir şeyin farklı olmasını istememek. Ne ileri, ne geri, ne de sonsuzlukta. Bu, imkansız gibi geliyor. Değil mi? Acı verici bir şeyi nasıl sevebilirsiniz? Hadi gelin, şimdi bu konunun derinliklerine inelim. Kader sevgisi, amor fati. Acıyı sevmek hakkında değil, acının sizi şekillendirebileceğini fark etmekle ilgilidir. Bu oldu. Değiştiremiyorum ama bunu kullanacağım demektir. O ayrılığı seçmediniz. Ama belki de o sizi kendinizi bulmaya götürecektir. O hatayı seçmediniz. Ama belki de size alçak gönüllülüğü ve ısrarcılığı öğretecektir. Stoikler her şeyi, hatta trajediyi bile bir yakıt olarak gördüler. Marcus Aurelius, eyleme engel olan, eylemi ileri taşır. Engel olan şey yol olur.
Diye yazdı. O sorun, yolculuğunuzun ta kendisidir. O sapma, gerçek yöneliminizdir. Bunu böyle yaşadığınızda, durumların nasıl olması gerektiğine dair bir hikayeye tutunmayı bırakır. Hayatınızı olduğu gibi kucaklamaya başlarsınız. Bu alışkanlığı nasıl kullanacağınıza dair bir yöntem var. Bir şey kötü gittiğinde, bir an duraklayın, derin bir nefes alın ve kader sevgisi deyin. Sonra sorun, bu beni nasıl şekillendirebilir? Bu bana ne öğretebilir? Bunu nasıl kullanabilirim? Beni kullanmasına izin vermeden. Ve sonra, güçlü bir şekilde ilerleyin, odaklanın. Güçlü bir şeyin gerçekleştiğini fark edeceksiniz. Kaygı, meraka dönüşecek. Acı, bilgelik olacaktır. Hayat, en zor anlarında bile anlamlı hale gelecektir. Bu, sadece pozitif düşünce değil, bu stoik güçtür. Çünkü kaderi seven bir kişi, başına ne gelirse gelsin, dokunulmaz hale gelir. Altıncı nokta, anı yaşamak. Geleceğin, bugünü çalmasına izin verme. Çoğu kaygı, şu anda olanla ilgili değildir. Olabileceklerle ilgilidir. Hastalanmaktan, işinizi kaybetmekten, bir ilişkide başarısız olmaktan korkuyorsunuz. Gelecek hafta, gelecek ay ya da gelecek yıl bir şeylerin yanlış gitmesi belirsizliği sizi endişelendiriyor. Ama şu anda, bu nefesin içinde, hayattasınız ve güvendesiniz. İşte burada Stoikler, en şifalı alışkanlıklardan birini sunar. Varlık. Marcus Aurelius, kendinizi anın içinde sınırlayın diye yazdı. Bunu bir düşünün. Geçmiş değil, gelecek değil, sadece bu an. Aynı zamanda, asla geleceğin seni rahatsız etmesine izin verme. Ona, bugün seni donatan akıl silahlarıyla karşılaşacaksın der. Stoikler, gerçek gücün tamamen şimdi yaşayabilmekten geldiğine inanırlardı. Çünkü gerçek şu, geçmiş zaten geride kaldı. Gelecek henüz gelmedi. Şu an, gerçekten sahip olduğunuz tek şeydir. Kaygı, zihninizi ele geçirir ve sizi var olmayan bir zamanda yaşamaya ikna eder. Ama kendinizi sürekli olarak o ana döndürmeyi öğrendiğinizde, gücünüzü geri alırsınız. İşte bu alışkanlığı nasıl kullanacaksınız? Gün boyunca kendinize sürekli olarak sorun. Şu anda neredeyim? Burada mıyım yoksa olasılıkların içinde mi kaybolmuş durumdayım? Kaygı içeri sızdığında duyularınıza geri dönün. Ayaklarınızın altındaki zemini hissedin. Etrafınızdaki sesleri duyun. Nefesinize odaklanın. Bir fincan çay yudumlarken, yürüyüş yaparken ve birileriyle sohbet ederken, o anın derinliklerine dalmayı öğrenin. Hadi gelin, şimdi bu konuyu derinlemesine birlikte keşfedelim.
Burada ve şimdi olmanın sadece zihinsel bir durum değil, ruhsal bir silah olduğunu göreceksiniz. Çünkü anı tam olarak yaşadığınızda, kaygı yavaşça da olsa yok olmaya başlar. Şu anda hiçbir felaket yok. Şu anda herhangi bir düşman yok. Şu anda sadece şu an var ve bu, inanın bana, fazlasıyla yeterli. Stoacılık, kötü bir şeyin asla olmayacağını iddia etmekle ilgili değildir. Her zorluğu, gerçekten geldiğinde karşılamayı öğrenmekle ilgilidir. Hayal gücünüzde bununla yüzlerce kez karşılaşmakla değil. Anı daha çok yaşadıkça, kaygının büyüyecek daha az alan bulduğunu göreceksiniz. Bunu günlük mantranız haline getirin. Şu an yeterlidir. Çünkü bu an içinde yaşıyorsunuz ve bu zaten büyük bir güçtür. Geçmişte yaşamayı bıraktığınızda yazın bunu bir yere. Ben tam olarak şu anda yaşıyorum. Yedinci kural, ruhsal evrim yolculuğunuzda gönüllü rahatsızlık seçimini yapmaktır. İşte burada bir paradoks var. Gelecek hakkında endişelenmeyi durdurmanın en iyi yollarından biri, şu anda rahatsızlık pratiği yapmaktır. Peki, bunun altında yatan asıl sebep nedir? Çünkü rahatsız edici durumlarla rahat olmayı öğrendiğinizde, geleceğin getirebileceği şeylerden korkmamaya başlarsınız. Seneca, döneminin en zengin stoiklerinden biriydi. Ama sıkça yerde uyur, en sade yemekleri yer ve kaba kıyafetler giyerdi. Bunu özellikle yapardı. Kendisine şu soruyu sorarak, bu, korktuğum durum muydu? Derdi. Neden güçlü bir adam böyle yapsın? Çünkü biliyordu ki, gönüllü zorluğa dayanabilirseniz, zorunlu zorluklar sizi yıkamaz. Korkular, tanıdık olmayan acılardan beslenir. Fakat eğer rahatsızlıkla antrenman yaptıysanız, kayıplar, açlık, reddedilme ve başarısızlık artık sizi dehşete düşürmez. Bu, kendinize ceza vermekle ilgili değil, kendinizi hazırlamakla ilgilidir. Bunu nasıl uygulayabilirsiniz? Bir öğünü atlayıp, onun yokluğunda gücünüzü hissedin. Soğuk bir duş alın ve rahatsızlığa tahammül edebildiğinizi hatırlatın kendinize. Küçük zevklere hayır diyerek iradenizi eğitin. Zor olduğu zamanlarda bile erken kalkın ve öncelikle zor olanı yapın. Her defasında bunu yaptığınızda kendinize bir gerçeği kanıtlıyorsunuz. Konfor alanınızdan daha güçlüsünüz. Ve bir kez kendinizi bu şekilde görmeye başladığınızda kaygı zayıflar. Çünkü gerçek şu ki, hayat fırtınalar getirecek. Ancak yağmurda yürümeyi öğrendiyseniz, gökyüzü açıldığında panik yapmayacaksınız. Bu alışkanlığın daha derin güzelliği, maliyete bakılmaksızın konfor peşinde koşmayı bıraktığınızda, rahatsızlıktan korkmamayı öğrenmenizdir. İşte burası gerçek özgürlüktür. Bir stoik, sorunsuz bir yaşam yaratmaya çalışmaz. Herhangi bir sorunla yüzleşebilecek bir zihin yaratmaya çalışır.
Bu yüzden kendinize meydan okuyun, konforunuzu sarsın. Bugün biraz daha zorlayın. Böylece yarın daha özgür yaşayın. Çünkü rahatsızlıktan korkmadıkça hayattan korkmazsınız. Fırtınanın içinden geçerken, ben zorlukla güçleniyorum deyin. Sekizinci ve son kural. Hayatınızı erdemle uyumlu hale getirin, sonuçlarla değil. İnsanların kaygıdan kurtulmaya çalışırken gözden kaçırdığı bir alışkanlık vardır. Sonuçlara takıntılı olmaları. Bu başarıya ulaşacak mı? İnsanlar beni sever mi? Ya başarısız olursam? Gibi soruları kendilerine sorarlar ve sonuçlar belirsiz olduğunda kaygıları da artar. Ancak Stoacılar çok daha derin bir şeyi öğrettiler. İyi olmaya odaklanın, iyi görünmeye değil. Doğru eyleme odaklanın, nihai sonuca değil. Epiktetos'un dediği gibi, şeylerin senin istediğin gibi olmasını talep etme ama olduğu gibi olmasını diliyorsan her şey yolunda gidecektir. Bu ne anlama geliyor? Değerlerinizle yaşadığınızda, dürüstlük, cesaret, disiplin, nezaket, işte o zaman zaten kazanıyorsunuz. Dünyanın ne dediğine, ne şekilde sonuçlandığına aldırmadan. Sadece erdemli ol ve gerisini hayata bırak.